Herkese ama herkese selam Queen'lerim. Bugün birlikte Emre ile düğün yapıyoruz ve Queen'lerim ben çok heyecanlıyım gerçekten. Ben böyle olacağını düşünmezdim. Yani şu an düğün yapacağız. Ben düğün kıyafetimi falan giyinip geliyorum, asansöre biniyorum. Evet Queen'lerim, şu an Safi, Granger falan da gelecekler. Ben şu an asansöre bekliyorum onları. Evet, asansörün içi böyle gördüğünüz gibi açılıyor, açılıyor falan diyor. Evet, biz böyle burada boğuluyoruz asansörle. Evet Queen'lerim, beni göremiyorsunuz. Eh, tamam. Queen'lerim, görmeyin. Görmeyin beni. Görmeyin sakın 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 sakın. Queen'lerim, sakın görmeyin. Evet Queen'lerim, şu an King, Emre onlar birbirleriyle kız erkek erkeğe takılıyorlar. Burada biz de takılıyoruz yani. Evet, şimdi Queen'lerim geliyor. Geliyorum ve geldim. Çok güzel olmuşsun. Evet. Queen'lerim, orada Granger, Millie, Safi neden aynı kıyafeti giyiyorlar? Çünkü bunları hem dün için hem nişan için almışlardı. Ben de böyle bunları aldım. Şimdi Emre de gelsin. Ben de hazırım karıcığım. Ben de hazırım. Gel bakayım. Evet, şimdi birlikte böyle yapıyoruz. Çift çift. Bir de ayrı ayrı. Şu an her şey ama şey Ezel kaldı. Ezel de geliyor şu an.